Bugün 24 Ekim 2025 Cuma. Herkese merhaba. Değerli dostlar, Merkez Bankası dün resmen ilan etti. Dedi ki enflasyonda eğilim tekrar yükselişe evrildi ve bu durum Eylül'de görüldü. Bu şekilde enflasyonda gerileme yani dezenflasyon süreci de yavaşladı. Başta gıda olmak üzere pek çok alanda fiyat artış riskleri söz konusu. Bu açıklama ne anlama geliyor, nedir derseniz, Merkez Bankası'nın enflasyon inmiyor, indiremiyoruz demesi yani çığlığı. Enflasyonun inmesi noktasında zerre bir umut, zerre bir beklenti olsaydı Merkez Bankası böyle bir açıklama yapar mıydı? Evet, yapılan bu açıklamayla Merkez Bankası dün yekten beyaz bayrak çekti. Enflasyonla mücadelede mağlup olunduğunu cümle aleme ilan etti. Bu şekilde de Mehmet Şimşek'le beraber 2,5 yıldır uygulanan sözde orta vadeli programın fiyasko olduğu da bizzat Merkez Bankası tarafından duyuruldu. Trajedi böyle bir açıklama yapan Merkez Bankası'nın dün 100 baz puan faiz indirmesidir ki bunun yorumu sarayın dayatması şeklinde. Öyle olmazsa Merkez Bankası neden böyle bir açıklama yapsın? Lakin emirle faiz indirip çıkarmakla ve de emirle enflasyon inmiyor. TÜİK bile gerçek oranı yarı yarıya gizlemesine rağmen Türkiye uzun zaman oldu enflasyon da dünya şampiyonu. Evet, batık bitik Arjantin bile enflasyonunu %300'lerden %27'ye indirirken, düşürürken ülkemizde ENAG'a göre gerçek enflasyon %65, sanalı yani gerçek olmayanı bile %34 ki o bile dünya birinciliğine yetiyor. Öyleyse bunun adı tükeniş ve iflas değil mi? Bakın saray basını saklıyor, gizliyor. Uluslararası Reuters haber ajansı bile sos verdi. Enflasyon düşmeyecek, tam tersine artacak dedi. Buna paralel olarak dünyanın en önemli kredi derecelendirme kuruluşu olan Moody's de apar topar ülkemizin kredi notunu düşürdü. Türkiye'de pozitif süreç bitti, negatif süreç başladı dedi.
Evet, AKP'nin enflasyonla mücadelesinin masal martaval olduğu bu şekilde bir kere daha kanıtlandı ki Türkiye 7 yıldır aralıksız olarak büyük bir enflasyon dalgası, enflasyon vurgunuyla karşı karşıya. Bu korkunç tablonun birinci sorumlusu, yıllardır söylüyorum, saraydır. Öyle zira halk, piyasalar, dış ekonomik çevreler, üreticiler ve iş aleminin saraya zerre itimadı, zerre güveni yok. Egemen kılınan hukuk sistemiyle yabancı sermaye de gelmezken yerli sermaye bile korkutuldu, kaçırıldı. Yanlış üretim politikaları ve benimsenen kur rejimi işin tuzu biberi oldu. Buna paralel olarak har vurup harman savruldu, yani tasarruf yapılmadı. Tersine ümmet denilerek kaynaklar dünyanın pek çok ülkesine saçıldı ve de bu şekilde yolun sonuna gelindi. Savaş yıllarında bile olmayan deli dumrul vergilerinin bile salınmasına rağmen kara delik her geçen gün büyüdü, bütçe açıklarında rekorlar kırıldı. 5 yıl önce 1 trilyon lira olan borç stoku an itibarıyla 12 trilyon lira. Açık konuşalım, bu durum AKP iktidardan gitmeden asla ve kat'a düzelmeyecek. Çünkü saray güven olgusunu bitirdi ki ekonomide en büyük sermaye güven. 23 yıllık bilanço, yani yapılanlar ortada. Koca ülke Moğolların yaptığı gibi talan ve tarumar edildi. Ekonomi yönetimini üretmek ve pastayı büyütmek yerine var olanı yandaşlarına paylaştırmak gibi gören İslamcı iktidar sonunda beklendiği gibi iflas etti, duvara tosladı. Bizzat Tayyip Erdoğan tarafından yolsuzlukla suçlanan Mehmet Şimşek'in üçüncü kere ekonomi yönetiminin başına getirilmesi ve de peşi sıra AKP'den kopan Ali Babacanlara geri dön teklifleri yapılması ülkenin ve ekonominin resmidir, hali pür melalidir. İktidar yalan ve hayal satışlarıyla bugünlere kadar geldi ancak artık yolun sonunda, çünkü mızrak çuvala sığmıyor. Milyonlarca insan aç, geçinemiyor. Basit ve kısa anlatımla Türkiye, emin olun, sosyal bir buhranın merkezinde.
Öyle ki Yeni Şafak gibi İslamcı gazetelerle MÜSİAD, TİM, ASKOM ve TÜMSİAD gibi İslamcı iş adamları ve ekonomi örgütleri bile feryat ediyor. Bakın bu konuda maalesef haklılar çünkü gelecek adına iyimser olmak için hiçbir belirti, hiçbir işaret yok. Türkiye adeta kaçan kaçana olunan ülke görünümünde. Tam bu noktada açık konuşalım. Ülkeyi yönetenlerin yaşları ve sağlık sorunları da ortada. Değil ülke yönetimine günde 12-13 saat zaman ayırıp mesai yapmaları, vallahi bazılarının yürümeye bile takatı yok. Hatırlayın, Tayyip Erdoğan geçmişte bu durumda olan Bülent Ecevit'e ölünce mi bırakacaksın demişti. Yaşı ilerleyen Erbakan'a da yaş yetmiş, iş bitmiş, neden çekilmiyorsun mesajını göndermişti. İlerleyen yaş ve sağlık sorunlarına ilaveten ülkede görüyorsunuz kurumsal bir irade de yok. Sadece devlet birimleri, devlet kurumları değil, AKP ve MHP dünyası da iki liderin ağzına bakıyor. Evet, iki kesim de Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin ağzından çıkanı ilahi buyruk gibi görüyor. Öyle olunca da koca ülke Erdoğan'la Bahçeli'ye mahkum durumda. Onların da temel gündemi, temel motivasyonu günü anı kurtarıp koltuğu muhafaza etmek. Bunun için yani iktidarı sürdürme ve geleceğe inşa etme adına da yargıyı kullanıyorlar. Evet, yargıda bir grup hukuku hiçe sayıp iktidara açıktan fedailik yapıyor. Öyle ki sıradan bir asliye hukuk mahkemesi yargıcı anayasayı hiçe sayıp kendini Yüksek Seçim Kurulu'nun üstünde görebiliyor, hüküm verebiliyor. Keza siyasi dizayn adına iş adamlarını ifadeye çağırıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi sizden rüşvet istedi mi şeklinde sorular sorabiliyor ki böyle bir soru sormak için elde net deliller olması lazım. İşte Hamdi Akın dün bu durumu ifşa etti. Boğaz'daki evim ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nün arsası için belediye sizden rüşvet istedi mi soruları soruldu dedi. Tam bu noktada heyhat diyeceğim zira bütün bunları yapan yargı nedense Melih Gökçek gibilere tek bir dava açmadı, tek bir soru sormuyor ki adamın yaptıkları ortada. Bırakın açık net rezaletlerini, ülkenin Cumhurbaşkanı bu adamı istifaya zorlamadı mı, alaşağı etmedi mi ki hukuksuzluk yapmasaydı, yani hiçbir şey olmasaydı böyle bir şey olur muydu?
Durum tablo böyleyken tek bir savcı bu olayı merak etmedi, üstüne gitmedi, dava açmadı. Buna paralel olarak yine tek bir savcı üzerinden araç geçmeyen köprülere savrulan milyar dolarları soruşturma konusu yapmadı. Aynı şekilde tek bir uçak bile inmeyen havalimanlarına saçılan paraları aklına dahi getirmedi. Yasalar çiğnenerek davet usulüyle yapılan yüzlerce ihalede görmezden gelindi. Bunların yerine politikacılara fedai olunup siyasi mühendisliklere kalkışıldı. Buradan hareketle yargısı böyle olan bir ülkenin ekonomisi elbette krizde, elbette buhranda olur, elbette dibe vurur. Dolayısıyla asıl sorumlu Mehmet Şimşekler şunlar bunlar değil, yargıyı bu hale getirip sistemi ve güveni sabote edendir. Değerli izleyenlerim, bugünün flash gündemi malum Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum olayı. Az da olsa erteleme ihtimali var ancak şayet olmazsa olur yapılıp mutlak butlana hükmedilir ve de Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına tayin edilirse vallahi de billahi de ülke olarak topyekün kaosta istemek olacak. Özgür Özel olası böyle bir dayatmaya karşı haklı olarak yine hukuki bir önlem aldı. Olağanüstü kurultay tarihini 28-30 Kasım olarak açıkladı. Bunun anlamı Dersimli Kemal kayyum tayin edilse bile ömrü bir ay olacak demektir ki o bir ay içinde de parti genel merkezine bile gidemez. Genel başkan olursa kurultay tarihini değiştirir demeyin. O yasal olarak mümkün değil. Ancak ülkede yasa mı kaldı derseniz o konuda haklısınız fakat Cumhuriyet Halk Partisi Milliyetçi Hareket Partisi değil. Bir hakim kararı ile ele geçirilemez, diz çöktürülemez. Dün de ifade ettim, kayyum atama olayında durum %50 %50'dir ve nihai kararı elbette saray verecek. Bu açık gerçekliğe rağmen Kemal Kılıçdaroğlu utanmadan hala ben yokum demiyor. Tam tersine an itibarıyla siyasal İslamcı militan Akit gazetesiyle el ele verip kol kola girip Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP, MHP muhaliflerine pusu kurmaya çalışıyor. Evet, Bay Kemal daha dün Akit gazetesinden Zekeriya Say ile telefon muhabbeti, telefon görüşmesi yaptı. Strateji belirlediler ki bunu açıklayan İslamcı Zekeriya.
O Zekeriya ki Manisa Belediye Başkanı merhum Ferdi Zeyrek kazaya uğradığında onunla alay eden rezil karikatürü çizen utanmaz. İşte Bay Kemal'in yeni yoldaşı, yeni arkadaşı artık bu gibiler. Ey bu ülkenin yiğit Alevi canları, bu işbirlikçiyi hala neden düşük ilan etmezsiniz? Değerli izleyenlerim, bu arada Elazığ'ın Ağın ilçesinde yeni inşa edilen hükümet konağına TC ibaresi konmadı. Pardon ama devletimizin adı mı değişti de hükümet konağında TC yani Türkiye Cumhuriyeti ibaresi yok? Bakın AKP'ye bir şey söylemem, zira onlar daha önce de böyle şeyleri yapmışlardı ki Türklük ve Türkiye Cumhuriyeti onların değer verdiği şeyler değil. Hatırlayın, valiliklerden bile TC ibarelerini indirmişlerdi. Peki ya Milliyetçi Hareket Partisi, peki ya Bahçeli? Onlar nerede? Kıbrıs üzerinden sözde milliyetçilik taslayan Devlet Bahçeli önce Elazığ'a baksın. Sonlandırmadan medyadan birkaç fısıltı aktarayım. Birincisi, Metin Yılmaz Nefes gazetesiyle vedalaştı, ayrıldı ki o gazeteyi kuran malum oydu. Metin Yılmaz, Sözcü'yü ben yarattım, ben gidersem Sözcü gazetesi kapanır biter havalarıyla birilerinin çok parasını aldı ancak gördük yaşadık, Nefes gazetesini tutturmaya nefesi yetmedi. Şunu da söyleyeyim, Sözcü'yü var eden ve ayakta tutan muhalif dalgadır. Bir şeyin aslı varken de kopyası tutmaz. Yaygın fısıltı, para bitti, Metin gitti, Metin kaçtı şeklinde. Peki parayı kim veriyordu, finansör kimdi derseniz o hala sır, açıklanmıyor. Öyle olunca da spekülasyonlar diz boyu. Kimileri Ekrem İmamoğlu cephesi finanse ediyordu, hapse girdi, para bitti ve Metin de gitti derken bazıları da Sözcü'yü bitirmek için saraya yakın bir müteahhit finanse ediyordu diyor. Doğru bilgi Kürt Metin lakaplı Metin Yılmaz'da ki bunu açıklamak zorunda. Eğer açıklamazsa yapılan spekülasyonlar kısmen geçerlilik kazanır. Bu arada TV100 ile Ekol TV'ye de her an kayyum atanabilir diyenler var.
Orada merak edilenler şunlar. Pardon ama sahi kimdir TV100'ün sahibi olan Nejat Gülseven? Niye medyada ve parasının kaynağı nereden? Keza önceki Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin gibi biri, Veysel Şahin isimli bahis çetesi lideri olan birinin sahibi olduğu bir televizyon kanalında nasıl ve niçin yönetim kurulu başkanı olur? Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.